Hatice Utkan, senin hakkında merak ettiğimiz bazı sorular var ama bize önce Süt ve Gül'den bahsedebilir misin?
Ben öncelikle bir şairim, sonra da sanat yazarıyım. Hayatım boyunca da yazı yazdım, hala yazı yazmaya devam ediyorum. Süt ve Gül benim son kitabım ve bir toplu şiirler kitabı. Lando Yayınları'ndan çıktı. Bundan önceki diğer 3 şiir kitabım da Lando Yayınları'ndan çıktı. Bunlar sırasıyla Nebukadnezar, ardından Konfoko, sonra Şahmat ve en son benim hali hazırda 19 tane yeni şiirim vardı. Bunların hepsini toplayarak Süt ve Gül adı altında bir kitap yaptık. Süt ve Gül bu yeni şiirlerden bir tanesi. Hatta 19 şiirin ilk şiiri diyeyim. Kitaba da Süt ve Gül ismini verdik.
Peki neden bu isim tercih edildi? Bu mesela bayağı bir merak konusu. Neden toplu şiirler ve ismi neden Süt ve Gül?
Şimdi şöyle, bir şiir yazmadan önce aslında böyle farklı bir alanda, farklı bir hissiyat içerisine giriyorsunuz. Bunu zaten artık hepimiz biliyoruz. Ama şöyle bir şey var, bunun öncesinde yapılan okumalar var ve daha önceden bildiğimiz şeyler var. Süt ve Gül aslında buradan gelen bir şey. Süt, İslam tasavvufunda ilim demek. Gül de mutasavvıfın kalbinde meydana gelen bilginin meyvesi demek aslında. Gülün bu arada çok daha farklı, çok daha derin anlamları var. Katman katman olması, iç içe geçmiş olması gibi vesaire. Şu an onlardan bahsetmeyeyim. Aslında şiirde de ben birazcık bunu anlatmak istiyorum. Yani tünelin başı süt, sonu gül, hani başında ilim var. Ondan sonra da aslında o ilimle bize gelen o bilginin meyvesi var. Birazcık bundan bahsediyorum. Ve işte hani tünelin ortası nasıl çok karanlıktır ve o karanlıkta kaldığımız zaman ne hissederiz? O bazen en karanlık zamanlardan sonra en aydınlık zamanlara geçeriz ya. Ve o karanlık içerisinde bir şekilde kendimizi var etmeye çalışırız. Ama biliriz ki girdiğimiz yerde aydınlık vardı. Çıktığımız yerde de aydınlık olacak. Ben biraz böyle bilgiyle ve bilgiyi düşünerek çalışmayı seviyorum. Yazılarımda hatta bunu çok öne çıkarttığım bir konudur. Açıkçası insanın içinde bir bilgi olduğunu, işte siz bunu sezgisel deyin, zihinsel deyin, bilmiyorum. Birçok kişi buna ruhsal olarak da bakıyor tabii ki de. Ruhsal bir bilgi olduğunu, oradan bir bilgi geldiğini ama aynı zamanda deneysel varlıklar olduğumuz için dışarıda da bir şeyler deneyimliyoruz ya.
Dışarıdaki bilgiyle içerideki bilginin birleştiğinde sonunda bunun meyvesinin verdiğine, verildiğine inanıyorum ben.
Burada tam olarak aslında tünelin temsil ettiği şey, benim sormak istediğim sana o karanlık mı nedir, hani hangi metaforda olduğunu cevabını aslında şimdi vermiş oldun. Ama birçok metafor görüyoruz biz bu şiirde. E, bu hani tam olarak, yani aslında şöyle söyleyeyim, bu tünelin temsili aslında bir karanlık değil. Bunu anlamış oluyoruz.
Değil. Evet.
Tamam, peki bize Süt ve Gül şiirinden birazcık okuyabilir misin?
Aslında tam o yeri okuyayım bence. Tünelin sonu var, başı kayıp, ihtiyaç sahipleri seni bulur. Günlerin hep köpük içinde. Tünelin başı süt, sonu gül. Bir şeyleri bilmek imkansız. O zaman en saf sabahları içmeli. Nasıl olsa hepimiz bir gün ormanda kayboluruz. Ya işte burada aslında tam o söylemek istediğim o karanlık, karanlığın aslında tam olarak karanlık olmaması, karanlığın içinde de bir aydınlığın olması, nasıl her aydınlığın içinde bir karanlık, karanlığın içinde aydınlık var diyorsak işte, tam olarak bunu ifade ediyorum. Bir de şöyle bir şey var, bir şeyleri bilmek imkansız dediğimiz zaman şöyle bir şeyden de bahsediyorum burada. Tam olarak İnsan neyi bilmek istiyor? Bilmek bu kadar matah bir şey mi? Yani her şeyi bilmek zorunda mıyız? İnsanın böyle bir ihtiyacı var. Bu kesin. Yani bunun üstüne birçok kitaplar yazılmış, birçok kuramlar ortaya konulmuş. Ancak şöyle baktığımız zaman yani bildiğimiz şey ancak ve ancak kendimizle ilgili olunca bir anlam ifade ediyor. Sizin dışarıda gördüğünüz hiçbir şey aslında sizin dışınızda bir şey değil. Önce siz kendinizi bildiğiniz zaman o bilgi bir anlam buluyor kendi içinizde. O yüzden de bir şeyleri bilmek imkansız, kendimizi bilmeden bir şeyleri <laughs> bilmek imkansız. Bu zaten Süt ve Gül, yani o 19 tane şiir genel olarak insanın o ruhsal gelişimini, nereden gelip nereye gittiğini, tam işte o karanlık zamanlardan geçme ama aslında onun da tam karanlık olmadığını ifade eden şiirler. İsim olarak da böyle. Çok farklı şiirler var içinde ama isim olarak da bilerek o isimleri o şiirlere verdim ki hani birazcık insan kendini sorgulamalı bence bu çağda, böyle düşünüyorum.
Yani aslında tünelin sonundaki ışığı sen bize şiir kitaplarında vermiş oluyorsun. Ben buradan bunu çıkarmış oluyorum.
Evet, yani herkesin görebileceğine inanıyorum çünkü ben.
Evet. Peki bir şiir daha sormak istiyorum ben. Duy Beni şiiri.
Hı hı.
Herkesin sorduğu soruyu bir tek sen bilirsin. Herkesin merak ettiği
Sadece sende gizli. İşte yine aynı konu. Demek ki bu bilmeye takmışım. Artık o kadar çok bazı şeylerle ilgili çalışıp okumuştum ki bunu birine söylüyor gibiyim ya. Hani bu şiirde bir sen var aslında. Ve oradaki aslında sen dediği kişi kendisi. Yani okuyan kişi bunu kendisinde, kendi içinde hissetsin diye böyle yazdım. Ben şiirde bunu yapmayı çok seviyorum. Çok seslilik olarak algılıyorum bunu. Ve bu benim çok hoşuma giden bir şey. İşte burada ya yine o bilmekten bahsediyoruz, değil mi? Kendi içimizde bir şeyi çevirip kendimizle bir bağdaştırma alanına girmediğimiz sürece o dışarıdan gelen bilgiyi sabaha kadar gelsin. Sizde bir devinim yaratmıyorsa, sizde bir değişiklik yaratmıyorsa hiçbir anlamı olmuyor. Ama sonuçta şu var, herkesin gerçekten bilmek istediği şey sadece bizde gizli. Yani herkes kendine göre bir bilme ve idrak, bilinç seviyesinde yaşıyor çünkü. Bu şiirde aslında bunu anlatıyorum. Yani oradaki duy beni, sonunda zaten duy beni diyor. Oradaki duy beni de aslında kendini duy. Yani bir dönüp kendimize bakabiliyor muyuz gibi bir duy beni.
O zaman şöyle bir çıkarımımız olabilir. Çok fazla sen, ben, şahıs göndermeleri var aslında şiirlerinde ama az önce açıkladığında anlamış olduk.
Hı hı.
Burada hani şiirdeki çok seslilikten bahsedebilir misin?
Evet, çünkü şöyle bir şey var. Yani buna bence birçok kişi katılacaktır. Sonuçta biz çok soyut bir şey yazıyoruz. Yani çok soyut bir alan bu. Ve böyle birçok şey çok ruhsal gibi, işte çok gelir geçer cümleler gibi geliyor olabilir vesaire. Ve bence şiirde arada sırada o soyutluk arasında bir şey gerekiyor. Bir anda bir topraklanma gerekiyor. Yani öyle bir şey ki okuru onun içine almanız gerekiyor. İşte ben o sen, ben, ben sen ya da bu karakter üretimini bu yüzden kullanıyorum. Çünkü böyle olduğu anda bir şekilde bağlanıyor. Anlam olarak bağlanıyor. İşte sen böyle yaptın dediğim anda o kadar söylenmiş mesela soyut dizeler bir anda çok somuta çevrilebiliyor. Okuyan insan bence orada illaki bir özne arıyor. Zaten insan hep böyledir. Hayatında her şey için bir özne arar. İşte sevmek için, suçlamak için, negatif duygular, pozitif duygular, her şeyin öznesini arar. Şiir zaten böyle bir şey. Her şeyin duygusu onun içinde var. Ama siz kimi özne olarak koyuyorsunuz? Birazcık aslında bunu söylemeye çalışıyorum. Bu senli benli olaylarda.
Peki bir dikkatimi çeken diğer şey de tarihsel karakterler görüyoruz şiirlerinde. Mesela kim bu Nebukadnezar? Cengiz Han.
İlgili anlatabilir
Evet, ben tarihsel karakterler kullanmayı çok seviyorum. O benim inşallah yine karşıma çıkar ve kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü Nebukadnezar'ı şöyle bulmuştum. Ben aynı zamanda sanat yazarıyım ve bir araştırma yapıyordum. İştar Kapısı çıktı karşıma. İştar Kapısı'nı yaptıran o büyük ve çok zalim hükümdar Nebukadnezar. İnanılmaz güzel bir kapı. Aslında bu bir geçit. Bir şehre, kente giriş geçidi. Ben de böyle seviyorum geçitler vesaire. Birazcık onu böyle gizemli bağlamda da düşünüyorum. Hatta Nebukadnezar'ın ilk başlangıcı bile öyle. Bir rüya vardı, İştar kapısının ardında diye yazmıştım onu. Çünkü orada böyle gizemli bir şey olduğuna da inandım. Çok araştırmıştım. Ve Nebukadnezar'ın yaşantısına baktığım zaman hem çok üzüldüm. İşte tam insanın bence o e, ruhundaki zorlukları ve aşamadığı şeyleri ortaya çıkartan bir yaşantı bu. Kendini çok büyük görüyor, aşırı güçlü aslında ama ruhsal olarak sonunda yıkılan bir insandan bahsediyoruz burada. Cengiz Han, o da öyle. Cengiz Han'ın tarihine daha çok biliyoruz tabii ki de. Ama bu da bir araştırma yaparken karşıma çıktı. Hala da süren bir araştırma bu. Oxford Üniversitesi'nde arkeoloji bölümünde Cengiz Han'ın mezarını arıyorlar. Çünkü onun tabii ki de işte şöyle bir hikayesi var. Kendi bedenini gömüldüğü yere bütün savaşta kazanılan o ganimetleri de gömüyorlar. Ve diyor ki askerlerine, beni diyor buradan oraya götürürken kimseye diyor göstermeyeceksiniz. Kimse beni görmeyecek. Hızla gideceğiz ve yolda eğer birini bile görürseniz öldüreceksiniz. Benim nereye gömüldüğüm asla ve asla bilinmeyecek diyor. Ya bakın ne kadar ilginç değil mi? İnsan öldüğünde bile kendi derdinde, bedeninin derdinde bir şekilde. Bundan çok etkilenmiştim. Yani ne kadar fiziksel bir şeyin hala ruhsal alanda bu kadar ciddi bir şekilde ilerleyebilecek olmasından, hani insanı demek ki bu derece tutan bir şey bu boyut, bu his boyutu. Ve bunu aldım işte Cengiz Han'ın mezarı diye. İşte mezar bulunamadı çünkü. Çünkü bu samanlıkta iğne aramak gibi bir şeymiş bu arada. Bulunması çok zor bir şey. Buradan böyle bir hikaye yaratmıştım. Ve bir karakter ortaya çıktı.
Şimdi peki bu Cengiz Han, Nebukadnezar, bunlar hani bir şeyi dert etmiş. Ama sence şiir bir şeyi dert edildiğinde yazılan bir şey mi olmuş oluyor mesela? Yani hani nasıl bir şey? Toplumsal bir dert edinme mesela. Kişisel, bireysel.
Ben şöyle düşünüyorum. Artık bu günümüzde çok bariz, belirgin diyebilirim. Toplumsal her şey aynı zamanda bireysel dert edinme, bireysel her şey politik dert edinme, politik her şey tekrar toplumsala dönüyor ve böyle bir yuvarlak içinde dönüyoruz aslında biz. Yani kendi yaşadığımız alandan kopamıyoruz ama bireyselleşme zaten gerçekten insanı bence çok yalnız bırakan bir şey. Ama toplumun içerisinde olduğumuz zaman insan yine acı çekiyor. Çünkü asla bir ait olamama hissiyatımız var bence ve bu son dönemlerde daha çok ortaya çıktı. Daha çok kişide yalnızlaşma görüldü. Bu da bir gerçek. O yüzden evet, şiir bence bir şeyi dert edinme. Ama şu da var. Bu dert edinmeyi şair daha naif, daha iç sesten gelen, daha ruhsal bir alandan gelen durumla ifade ediyor. Zaten bu bağlamda yani bilmiyorum, şiiri çok naif bir alan olarak görüyorum sanat konusunda.
Peki aynı zamanda sanat yazarısın. Bu şiirini besliyor mu? Yani nasıl ilerliyor bu ikisi bir arada? Şiirinde görsel sanatla ilgili olduğunu söyleyebilir miyiz?
Yani şimdi bunun örnekleri çok var. Yani mesela hem görsel olarak çalışan hem de görselin üzerine şiir yazan sanatçılar var. Bunu biliyoruz. Ben görsel olarak çok fazla çalışan bir kişi değilim. Bir sergimiz olmuştu sanatçı Eda Soylu ile birlikte. Orada mesela benim şiirlerim işte duvarlarda ya da işte ufak böyle ebru çalışmalarının üstünde şiirler vardı. Ancak biz orada şöyle bir şey düşünmüştük Eda ile. Bunlar birbirleriyle bir eşleşme durumuna girmesinler. Yani şiirle resim, şiirle heykel, şiirle yerleştirme birbirine bir şekilde eşleşmesin. Ayrı da sanat eseri olarak durabilsinler. Benim sanat yazarlığım, evet, şiirimi çok besliyor. İşte karakterler keşfediyorum. Nebukadnezar'dan tutun Cengiz Han'a kadar. Çok besliyor. O tarafında bazen çok soyut alanları var. Şöyle bir şey var, çok ilginç. Güncel sanatın da çok sonuçsuz bir şey olduğuna inanıyorum. Ama dikkat çeken bir şey olduğuna inanıyorum. Şiir de bugün öyle. Bir sonuca varmıyoruz şiir yazarak, öyle değil mi? Ama sonuçta bir gerçek var. Dikkat çeken bir şey. Özellikle böyle bir dönemde.
Peki şiir yazımında seni neler besler? Mesela hani filmlerde görürüz ya, şair sahilde oturup böyle yazıyor, bir anda ilham geliyor. Hani böyle mi oluyor? İlham dediğimiz şey böyle mi geliyor? Yani sen nasıl mesela? Nereden ilham alıyorsun? Sende de bu böyle oluyor mu?
Evet, şimdi mesela düşündüm. Mesela şöyle bir şey var, bu ilginç. Benim bir şiirim var. O şiir de bayağı popüler oldu aslında. Gölge Yanığı. Ben onu havuz başında yazmıştım. Yani sabahın bir saatiydi ama kimse yoktu. Öyle otururken işte ilk önce bir parçası çıktı, sonra başka bir parçası çıktı. Biraz uzun bir şiir. Ondan sonra geri kalanını yazdım. Sanki böyle iki parça gibiydi, birbiriyle bağdaştırdım. O şiirin içinde aynı zamanda bir rüya da vardı. Rüyaların çok ilham verdiğine inanıyorum. Ruhsal alanda kalmanın, kendinle kalmanın çok ilham verdiğine inanıyorum. Bunu böyle söylemek istemezdim ama yalnızlığın <laughs> ilham verdiğine çok inanıyorum. Yine biraz oturup kendini dinleyebilme potansiyelinin yüksek olması gerektiğine inanıyorum. Bir de tabii ki de benim için en önemli şey okuduğum şeyler. Edebiyat, felsefe, güncel sanatla ilgili bazı yazılar. Bunlar da çok ilham veriyor.
Peki bu gölge yanığı havuz başında yazdım dediğin, ondan birazcık bize bir okuyabilir misin?
Gölge Yanığı. Gölge Yanığı Şahmat, evet, Şahmat kitabının ilk şiiriydi. Bunun böyle kısa bir başlangıcı var bu arada. Şiirin dışında yazılmış bir şey. Varlığın yokluğu, yokluğun da varlığı tanıdığı bir yerde gerçekleşti her şey. Şehadet alemindeki görevlerin en yücesi, bu görevden koca bir gölge yan ürettim içimde. Şimdi karanlıklarda otururum sadece. Bir sırdı bu, rengi beyaz, elementi ateş, sürekli hareket halinde yandı, durdu, değişti, büyüdü. Şimdi beyaz alemlerde sadece ruhumla var oluyorum yavaşça. Bedenim yok oldu. Ben böyleyken sen diye devam ediyor. İşte burada da mesela yine bir karakter var. Hani ben böyleydim, orada sen nasıldın? Ondan sonra da zaten işte daha böyle ruhsal alanda ilham aldığım şeyler var. İşte rüyalar vesaire. Onlara doğru geçiyor.
Biz değerli paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak bizi izleyenlere, dinleyenlere söylemek istediğim bir şey var mı?
Evet, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu toplu şiirler kitabı, yani çıkan her şiir kitabı diyeyim daha doğrusu, aslında bu dijital dönemde içi boşaltılan sözlerin, içi boşaltılan bazı şiirsel bağlamların dolu hali. Çünkü biz şu an, değil mi? Mesela sosyal medyada bir sürü şey görüyoruz ve bunların hepsi bir bilgi kirliliği aslında. Ve arada sırada da çok böyle ruhsal, çok şiirsel cümleler görüyoruz, öyle değil mi? Kimin yazdığı belli değil, bazen yanlış oluyor. Bu da bir gerçek. Bu kitaplar bunun gerçekleşmiş hali. Şiirin mutlaka ve mutlaka kitaptan okunması gerektiğine inanıyorum. Ya da hani daha fazla şiir podcast'ı olması gerektiğine inanıyorum. Bunu söylemek isterim. Şiirle kalın.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.